Ayı Ailesi Part 1 Doğum günü telaşı. İnge, inge, inge. Ay, gece lambasını yakayım. Daha saat sabahın 5'i. Ne istiyorsun tatlı bebeğim? Çok uykum var. Ah, olamaz. Emziğini düşürmüş. Bunun için beni uyandırdın şimdi. Kendin alamıyor musun? Gerçi daha 40 günlük çocuk nasıl kendi alacaksa. Vereyim. Gece lambasını kapatayım, gözüne ışık girmesin. Artık uyuyabilirim. Olamaz, rüyamda gördüm, nasıl unutabilirim? Bugün ikiz çocuklarımın doğum günüydü. Eyvah, nasıl bağırdım. Çikolata, çikolata. Efendim Karamel. Beni düşürmeyi de beceriyorsun ya. Ah, kalk lütfen. Neden? Ya bugün ikizlerin doğum günü, bir şey yapmalıyız. Aa, doğru. Alışverişe gitmeliyim, öyle değil mi? Daha başka ne yapabilirsin? Sen niye yatıyorsun? Ben şimdi kalkacağım zaten. Bütün çocuklar dikilecek ayağa. Belli etmemeye çalış. Ben hemen kaçıyorum. Bu arada kart neredeydi? Rafta olması lazım. Çok emin değilim. Tamam, oraya bakarım. Yolladığım iyi oldu ya. <laughs> Rafta yok. Ben niye göremiyorum? Şimdi sessiz de olmam lazım. Neyse artık şuradan para alayım. İnşallah yeter. Saat 9. Hadi kalkalım. La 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 la. Salona gidelim. Yani oturma odasına gidelim. Orada oyun oynayabiliriz. Oyuncaklarımızı annem kaldırdı. Dünkü cezamızdan dolayı bugün vermeyecek. Keşke bugün evimize arkadaşlarımız gelse. Evet, anaokulundakiler gelebilir. Çok güzel olurdu. Evet evet evet. Hadi hadi. Hadi içeri geçelim. Oo, böyle bir şey imkansız. Ben de sürünerek geçeceğim. Annemin uykusu çok derin. Ses yapıyoruz, uyanmıyor da.
Ben oturdum. Ben de geliyorum. Ben de karşıya otururum. Vay canına, annem dün de dedi ki kalan balı masanın üstüne koymuştum dedi. Bu kadarcık mı kalmış? Küçük bir kavanoz kalmış. Sanırım o da evet kardeşimizin. Olsun ya, canı sağ olsun, o yesin. Zaten o da bal ve sütle besleniyor sonuçta, o da yiyebilir. Neyse. Çocuklar kalktınız mı? Annem uyanmış. Evet anneciğim kalktık. Ve hala yatıyoruz. Tamam çocuklar, uslu çocuklar olun. Benim birazcık mutfakta işim var, tamam mı? Kardeşiniz uyuyor, orada oturun. Sakın mutfağa gelmeyin. Ve yatak odasına da. Peki. Ben hemen mutfağa geçeyim. Ben çizgi film izlemek istiyorum. Koltuk. Buradan izleyebilirim. Sen de gelsene. Tamam. Ben de buraya oturdum. Vay canına, en sevdiğimiz başlamış. Çocuklar telefonumu getirir misiniz? Sehpanın üstündeydi. Ben getiririm anne. Ay düştüm. Hemen alayım. Anlamıyorum. İnsan dedim bak, görüyor musun? İnsanlarla geçen hafta röportaj yaptık ya. Şimdi dilime insan takıldı. Neyse. Şu minişler var ya. Hele benim annem. Benim annem. İkimizin annesi. Çok fazla. Miniş bir miniş. Telefonunu uyumadan önce niye salonda o sehpanın üstünde bıraksın? İnsan bir yanına alır. Acele edin çocuklar. Ne var bu kadar acele edilecek anlamadım. Neyse mutfağa giderim. Ha, şunu da unutmayın. Sakın mutfağa gelmeyin. Anneciğim o zaman nasıl getireyim ben sana? Çocuğum bırak, ben almaya geliyorum. Çok sinirlendim. Kim bilir ne oluyor mutfakta. Ne olabilir ya sanki. Her şey. <laughs> Belki de bizim için özel bir şeydir. Özel bir gün değil ki özel bir şey olsun. Çok haklısın. Zaten şaka yapmıştım.
Oh, görüyor musunuz çocuklar? Buralara neler koymuşsunuz, takılıp düşüyorum. Arabalarınızı kaldırın diyorum şuradan kaç defa. Ben habire temizlik yapmak zorundayım canım, Allah Allah. Ay, işte telefonum. Kapının orada konuşayım. İlk önce şunların arkadaşlarını arayayım. Alo, merhaba Şeker Hanım. Çocukların bugün doğum günü. Saat 3 gibi burada olmanızı istiyoruz. Teşekkürler. Uf, böyle 7 kişi daha var. Hemen aramam lazım. Pekala, lütfen gecikmeyin. Hoşçakalın. Kontürüm bitti ya. Şimdi de çikolatayı arayayım. Üf, çikolata ya. Alo çikolata. Her şeyi aldın mı? Ne? Parti şapkalarını ve balonları unuttun. Şu an oraya gidiyorsun. Niye bir düşünmeden direkt kapının önüne geliyorsun? İnsan bir düşünür, bir düşünür. Ben neyi eksik yaptım diye. Orada bir bekler, şimdi geri dönmek zorundasın. Neyse biraz acele et. 3 gibi bekliyorum onları. Her şeyi hazır almam. Ben birazcık, yani bizim evde de hazır şeyler var. Hı hı. Geçen haftaki röportaj için getirmiştik ya. Onlar hala duruyor. Onlardan kullan doğum gününde işte. Ben saklamıştım doğum gününe. Onları kullanırız. Sen pasta ve benzeri birkaç parça bir şey daha al ama. Tamam mı? Süsleme için hiçbir şey unutma. Şu an süsleme dükkanına girdin. Her şeyi tekrar ediyorum. Ne? Kalmamış mı? Bayılacağım. Bağırmasan diyorum. Sesin çocuklara gidecek. Sen niye bağırıyorsun o zaman ya? Bak. Bak şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Madem süsleme yok. Ne yapacağız peki o zaman? Ben hiçbir şey anlamadım. Konfeti alıyorsun. Tamam mı? Hadi hoşça kal. Instagram'a yazayım bari çocukların doğum günü diye. Fotoğraf paylaşmadan. Neyse kendimi çekeyim. Çıktı. Çocukların doğum günü telaşı. Tamam hiç. Ay. Çok uzattım.
Neyse, benim de işim bittiğine göre mutfakta tabakları falan her şeyi hazırladım. O zaman işim bitti. Sadece tabakları yerleştirmek kalıyor. Ben de dinlenebilirim. Çocuklar yine mi bu program? Yeter artık, ben sıkılmaya başladım. Bu programı izlemenizi istemiyorum. Ama anne müthiş bir program. Aa, aşk olsun çocuklar. Daha dün toplamıştım. Başıma iş açıyorsunuz. Bana ne? Açmıyoruz biz senin başına iş. Annenizle düzgün konuşun. Şimdi herkes kendi koltuğuna geçsin. Yeter. Doğum günlerini kutlayacağız, yaptıklarına bak ya. Allah Allah. Ding dong, ding dong. Olamaz, geldi. Kim geldi anne? Babanız geldi çocuklar. Marketten birkaç parça bir şey istemiştim de. Tamam.